Konyaaltı Belediyesi'nin Konyaaltı Sanat Eğitim Merkezi bünyesinde her yıl açtığı ücretsiz kurslardan binlerce vatandaş faydalanıyor. Devam eden iki bin yirmi üç bahar dönemi kurslarında da yaklaşık iki bin beş yüz kursiyer eğitim görüyor. Yabancı dilden yağlı boyaya, manikürden el işi sanatlarını birçok alanda devam eden kurslardan seramik branşında eğitim alan Naile Sonay Demir, el emeğiyle ürettiği deprem felaketi temalı eseriyle dikkat çekti.
Hocamızın bize verdiği bilgilerle bunları yapıyoruz. En son bu deprem olduğunda e, yani başımıza yıkıldı. Onun için böyle bir şey yaptım. Valla ben e, şimdi böyle bunu yaparken arkadaşlarım bile dedi ki acı bir şey bu. Yapma dediler. Ben ama dikkat çekmek istedim. Onun için yaptım. Kusura bakmayın. Üstünde bütün e, depremde e, zarar gören illerin isimlerini yazdım. Saatini, saatini yazdım. Ondan sonra bebek tabutu yaptım. Köpek yaptım. Yıkılmış bacalar. Ondan sonra şeyler var işte, eşyalar var. Ben çok acı bir şey. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şeyi. Ha, orada yıkıldı ama burada da biz yıkıldık.
Ev hanımıyım. Bugüne kadar herhangi bir yerde çalışmadım. Yalnız da dört çocuk büyüttüğüm için. Benim kızım da beni bu kursa yazmıştı. İsteyerek ve severek de geliyorum. Hem kendim için yani bir uğraş olsun. Evde oturmaktansa böyle bir uğraş gerçekten de belediyemizin açtığı için de kendisine teşekkür ederim. Bütün kadınların böyle emeklerini, yaptıklarını hem paraya döküp hem zaman geçirmelerini, onun için çok güzel bir olay. Devamlarını da, devam etmelerini de istiyorum. Geldiğimiz için arkadaşlardan, sınıfımızdan, arkadaşlarımızdan, hocamızdan çok çok memnunuz. Çok gerçekten de bir şeyler çok yaptık. Bileklikler, kolyeler,
otuz farklı branşta yüz otuz üç kursta eğitim verilirken kursiyerler kendini geliştirmek istedikleri branşta eğitim görüyor.
bileklikler, kolyeler, küpeler. Yani bildiğin takı eşyasından hemen hemen hepimiz çok güzel, arkadaşlarım daha da güzellerini yaptılar. Hepimiz de güzel, yani zamanımız da güzel geçiyor. Bizim için de güzel oluyor.
Daha çok ev hanımı ve emekli vatandaşların yoğun olarak ilgi gösterdiği kurslar katılımcıların hobilerini gerçekleştirmesine ve yeni meslekler edinmesine olanak sağlıyor.